Olay Televizyonu ekranlarından Mutlu Günler Kültür Sanat programımız Yüzler ve Renklerle ekranlarınızdayız. Değerli izleyenler, 15 Temmuz Milli İrade Destanı fotoğraf sergisi Bursa Kent Müzesi'nde izlenime açıldı. Şimdi bu anlamlı serginin detaylarını getiriyoruz ekranlarınıza.
15 Temmuz darbe girişimine karşı vatandaşların ortaya koyduğu tarihi direniş Bursa'da bir kez daha gözler önüne serildi.
Bunu hatırlatmak bizim görevimiz. Bu devletin uğradığı saldırı, yapılan hainlikler, yapılan düşmanlıklar ve kendi içimizde yetiştirdiğimiz bu hainlerin yaptıklarını bu millet unutmamalı. Onun için bu fotoğraflar sergilenecek. Bunlar anıtlara dönüşecek. Şehrimizin değişik yerlerinde bunlar her zaman için en önemli köşelerde bulunacak.
15 Temmuz Milli İrade Destanı konulu fotoğraf sergisi Bursa Kent Müzesi'nde ziyarete açıldı.
Büyük Türk milleti büyüklüğünü göstererek onların 40 yıllık çalışmasının bütün hesabını 4 saatte gördü. Ve 4 saat içinde bunu tersine çevirdi ve karşı darbeyi gerçekleştirdi. Sanki bir gün önce tatbikat yapmış gibi bir gün sonra o tankların üzerine çıktı. O silahların karşısına çıktı.
Anadolu Ajansı, İhlas Haber Ajansı ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde görevli basın çalışanlarının objektifine yansıyan kareler, unutulmaz geceyi ziyaretçilere yeniden yaşatıyor.
Türk halkı gerçekten devletini, cumhuriyetini, milletini, bayrağını korumak için bir can nasıl feda edilir? Böyle kahraman bir millet nasıl olur? Bu durumda bir millet nasıl tavır alır? Bir lider kimdir? Lider ne yapar? Bir lider devletini nasıl kurtarır? Halkını nasıl böyle bir mücadelede dimdik ayakta tutar? İşte bunu Türkiye en güzel şekilde dünyaya gösterdi.
Ressam Ertuğrul Doğru'yla atölyesinde özel bir röportaj gerçekleştirdik. Şimdi haberi getiriyoruz ekranlarınıza.
2001 senesi Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezunuyum. Güzel Sanatlara öğrenci hazırlıyoruz 2001 yılından beri yetenek sınavlarına. Özellikle Mimar Sinan başta olmak üzere Marmara, Anadolu Üniversitesi ve çeşitli üniversitelerin yetenek sınavlarına yönelik çalışmalarımız oluyor. Birinci işimiz bu. İkinci anlamda yağlı boya derslerimiz oluyor. Hobi amaçlı değil de gerçekten yağlı boya çalışması sanat anlamında bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Öğrencim Merve Son'la beraber burada çalışmalara devam ediyoruz. Eğitimlerimizi güzel sanatlara hazırladığımız öğrencilerimiz için yapmış olduğumuz eğitimde projeksiyon cihazından, sinema perdesinden, modern tekniklerden faydalanıyoruz. İç mimarlığa yönelik endüstriyel tasarım, sahne sanatları, moda tasarımı, resim, heykel gibi bölümlere öğrenci hazırlıyoruz. Her hazırladığımız bölüm için ayrı bir sınıfımız var. Çeşitli sınıflarımızda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki öğretmenleri de var değil mi? Bu her bölümün ayrı ayrı.
Tabii şimdi bölüm sınavları her okulda farklı yapılıyor. Şimdi iç mimarlık artık tek kendi başına bir bölüm sınavı yaptığı için iç mimarlığa yönelik verdiğimiz ayrı bir sınıf, ayrı bir hoca, ayrı bir çalışmamız var. Endüstriyel tasarım için gene aynı şekilde, moda tasarımı için aynı şekilde. Tabii bütün bunların kapsamında temel bir eğitim söz konusu ilk başta. Hepsinin baraj sınavı var. Ortak bir eğitim oluyor. O eğitimin neticesinde tekrardan bölümlere yönelik çalışmalara dönüyoruz. Bu yetenek sınavları için öğrencilerimizin özellikle YGS sınavından, birinci aşamadan yani üniversite sınavlarının YÖK'ün düzenlediği sınavlardan en az 225 ve üstünde puan alması gerekiyor. Özel üniversiteler 180 ve üzeri puanla öğrenci kabul ediyorlar. Fakat 225 ve üzerinde puan aldığında öğrencilerimiz Mimar Sinan, Marmara ve Anadolu'da da sınavlara girebiliyor.
Peki burada sadece üniversite ya da okullar için hazırlık yapan öğrenciler mi var yoksa hobi amaçlı katılanlar da var mı?
Evet, hobi amaçlı katılan öğrencilerimiz var. Yağlı boya dersleri üzerine özellikle kara kalem üzerine gelen öğrencilerimiz oluyor. Resim siparişi oluyor bazen yağlı boya veya kara kalem üzerinde. O anlamda da çalışmalarımız oluyor. Aynı zamanda mesleki eğitime yönelik çalışmalarımız oluyor.
Mesela kişisel gelişim için mimarlardan da mimar öğrencilerimiz oluyor bazen. Perspektif eğitimi üzerine, kara kalemde çizim eğitimi üzerine eğitim alıyorlar. Gene aynı şekilde mobilyacı, piyasada çalışan, işveren hatta çalışan, işçi olarak çalışan tasarımcılar geliyorlar bize elde çizimlerini geliştirmek için. Onlar için ayrı bir programımız var mesleki eğitime yönelik. Ve benzeri programlar devam ediyor yani.
Burada öğrenciler var çoğunlukla ve oldukça kalabalık ve eğlenceli bir grup. Bu kadar gencin arasında, bu kadar yeni yeteneklerin içerisinde siz de onlarla birlikte çalışıyorsunuz. Bu iletişim muhtemelen yaptığınız işe de yansıyordur. Biraz bundan da söz eder misiniz?
Kesinlikle tabii. Şimdi 15 yıl oldu atölye açılaldan beri. 15 yıldır burada faaliyetteyiz biz. Ağırlıklı olarak dediğim gibi birinci işimiz bizim güzel sanatlara öğrenci hazırlamak. Yani genelde liseyi bitirmiş öğrencilerimiz en az 30-40 öğrencimiz oluyor her sene. Sabah 10.30'dan akşam 6'ya kadar bayağı bir uzun süre. Yani ailelerini bile bizi gördükleri kadar görmüyorlar belki. Tabii bu onlar için de aynı şekilde güzel bir şey. Bizim için de çok güzel bir şey. İnsanın ruhu genç kalıyor bir kere, resimlerine yansıyor. Renklerin daha canlı oluyor, daha parlak oluyor. Gençler tabii farklılar yani daha yaratıcılar bize göre. O anlamda güzel oluyor yani memnunuz atölyede öğrencilerimizden.
Ben şunu da merak ediyorum. Buraya katılmış, eğitim almış öğrencilerinizin daha sonraki eğitimini ve sonra mesleki başarılarını gözlemleme fırsatınız oldu mu? Böyle bir çıta var mı gittikçe yükselen?
Evet, kesinlikle gözlemlediğim öğrencilerim oldu o şekilde. Mesela Mimar Sinan Üniversitesi'ne dereceyle 100 tam puanla çizim puanı ile giren yaklaşık 16 öğrencimiz oldu. 2009 senesinden itibaren Mimar Sinan'a daha çok öğrenci göndermeye başladık. Tam puan üzerinden yani 100 üzerinden 100 alan 16, 95 puanla da 22 öğrencimiz kazandı ki bunların gelişimlerine baktığımız zaman mezun olanlardan iki tanesi kendi okulunda üniversitede asistan olarak göreve başladı. Çeşitli firmalarda tasarımcı olarak işe girdiler, çalışıyorlar. Kendi firmasını açanlar var. İç mimarlık şirketini hatta açıp yeni benim öğrencilerimden kendilerine eleman <laughs> temin edenler de oluyor hatta. Yani bir paslaşım içindeler. Güzel, çok memnunum. Yurt dışına giden öğrencilerimiz var. Yani yurt dışında gene yüksek lisans eğitimi alan, hatta yurt dışında çeşitli marka otomobil firmalarına tasarımcı olarak başvuran öğrencilerimiz oluyor. Yarışmalarda ödül alan öğrencilerimiz oluyor. Çok tabii gurur duyucu, verici bir şey bizim için bu.
Sergi daha önce açtınız mı ya da böyle bir plan var mı? Çünkü burada sizin ve öğrencilerinizin bir sürü eseri var. Çalışmak için de olsa ortaya çok renkli ve güzel şeyler çıkıyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, karma sergilerde bulundum. Kişisel sergi daha hiç açmadım. Açmak nasip olmadı. Yani aslında resim mezunuyum, Güzel Sanatlar Anadolu Üniversitesi. Sürekli resim yapıyorum fakat resimlerimi bir türlü tamamlayamıyorum. Daha çok öğrencilerle çalıştığımız için, onlarla ilgilendiğimiz için kendime çok vakit bulamıyordum. Ama şu anda kendime gayet güzel vakit yaratıyorum. Kız kardeşimle beraber burada yürütüyoruz güzel sanatlar öğrenci hazırlama işini. Bir kız kardeşim daha var, o da yardımcı oluyor. Üç kardeş, üçümüz de güzel sanatlar mezunuyuz biz. İşte Ayşe hocamız, Aslı hocamız, ben beraber de yürütüyoruz. O anlamda şimdi bir ferahlığım var. O ferahlıkla beraber işte bu resimler ortaya çıktı, araba resimleri. Onlardan bir 40 resim oluşmak üzere. Onlardan ilk kişisel sergimi açacağım ve bundan sonra da diğer sergilerin hepsinde bulunmayı düşünüyorum. Biraz geç <laughs> resim yapmaya başlamış oldum ama öğrenci yetiştirmek de çok gayet keyifliydi. Belki onlardan da beslenerek daha güzel sergiler açacağım. Bundan sonraki yaşantımda kesinlikle çok resim yapıp çok sergi açmayı hedefliyorum birinci plan olarak.
Umarım bu sergilerde de yine bir arada oluruz. Çok teşekkür ederim Ertuğrul Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ben 9 Eylül Üniversitesi mezunuyum, 2009. Beni abimle beraber burada çalışıyoruz. Beni Güzel Sanatlar Fakültesine aklımı hani ilk koyan ve beni hazırlayan Ertuğrul Doğru abimdir. Onun sayesinde güzel sanatlar okudum. Bana maddi manevi yardımı oldu. Ve şimdi birlikte iş yapıyoruz. Öğrencilerle birlikte hani çalışma yapıyoruz. Güzel sanatlar hazırlıyoruz. Aynı zamanda resim de yapıyoruz.
Değerli izleyenler, geçen hafta yönetmen Emine Alper'le yaptığımız özel röportajı getirmiştik ekranlarınıza. Bu hafta da yönetmen Tolga Karaçelik'le yaptığımız özel röportaja göz atalım.
Ast üst kalmadı lan bu gemide. Ne gülüyorsun lan puşt?
Tolga Karaçelik, Bursa'ya hoş geldiniz. Biz sizi Gezici Festival'le bekliyorduk ama o dönem sizin Antalya'dan güzel haberleriniz geldi.
Hoş bulduk. Doğru.
Biz de Kadir Çermik'le yaptığımız röportajda sizin kulağınızı da çınlattık. Şimdi hazır sizi bulmuşken size de soralım istiyorum. Yoğun bir dönem geçiriyorsunuz ve Sarmaşık filmi festivallere damga vurdu. İlk olarak bununla başlayalım. Festivaller nasıl geçti?
Festivaller uzun bir zaman geçemedi. Çünkü İstanbul'da başlayacaktık. İstanbul'da biliyorsunuz sansür tartışmaları vardı. Filmimizi oradan çekmek durumunda kaldık. Ondan sonrasında Adana'ya gidecektik.
Gidemedik. Onlar biz olmadan gösterdiler filmi. Bir türlü seyirciyle buluşamamıştık. Yani Türkiye'de buluşamadım. Fakat o sırada da 2015'in başından beri yurt dışında 22-24 tane festival oldu şimdiye kadar. Dolayısıyla hani yurt dışında festivallerde dolaşırken Türkiye'de bir türlü gösterememenin getirdiği bir rahatsızlık vardı. Sonrasında da Antalya'da gösterme şansına sahip oldum. Seyirciyle güzel bir şekilde birleşti ve dolayısıyla hani gözüm arkada kalmadan bir şekilde filmi bırakabileceğim bir yer oldu Antalya. O yüzden mutluyum.
Şimdi biraz filmin senaryosundan söz edelim istiyorum. Biraz Türkiye alegorisi olarak da okunabilir bu film ama siz senaryoyu yazarken hangi cümle etrafında toplama telaşındaydınız?
Filmimin ana cümlesi şudur. İktidar işlevini kaybettikten sonra hiyerarşiyi devam ettirmek için neler yapar? Yani artık gitmeyen bir gemiye gemi diyemeyiz. Dolayısıyla kaptanla ne yapacağız? Ana cümlesi buydu filmin. Filmin yazılırken ki en çok sorguladığım noktalardan bir tanesi işte bahsettiğim anlamda iktidar ilişkileriydi. Ve iktidar ilişkileri karşısındaki yönetilenlerin buna karşı tavırları, iktidarın yaptığı hareketlere karşı tavırları ve bunun gibi soruları irdelediğim bir senaryo oldu. Bunu da bir geminin içerisinde hapis kalmış 6 adamla bir kaptan, beybaba yani süvari derler gemilerde, süvari ve 5 tane de gemicinin üzerinden yapmayı seçtim.
Armatör iflasını açıklamış. Gemiye haciz koydu. Evet beyler, sonunda baş başa kaldık.
Daha önce belirttiniz bu senaryo yazarkenki gözlem süreci vesaire, tüm bunlardan beslendiniz ama bunun dışında sanırım bir de edebiyat da var. Yani başka beslendiğiniz kaynaklar ve edebiyattan da söz edelim mi biraz?
Tabii ki edelim. Filmin özellikle ana yapısını ben Samuel Taylor Coleridge'in The Hymn of the Ancient Mariner, Yaşlı Gemici şiirinin üzerine kurdum. Ve bunu yapmamdaki sebeplerin başında özellikle bölümleri ayırmak için kullanırken zamanın geçmesini bir yandan kontrol altına alıp dinamikliğini kaybetmeden filmi devam ettirmeye çalıştım. Bir yandan da galiba romantik olarak bir tarafımda hani bu denizin zamansızlığı ve bu hikayelerin hep aynı şekilde yaşanmış ve yaşanıyor, nerede olursa olsun olduğunu da bir şekilde anlatmaya çalışmak tarafı da vardı zannediyorsam kendi içimde. Onun dışında Joseph Conrad ve Melville'e de adıyorum Taylor Coleridge'le beraber bu filmi. Çünkü onların özellikle 18. 19. yüzyıl Anglo-Sakson denizcilik edebiyatını çok seviyorum.
Özellikle beslendiğim bu yazarlara biraz da teşekkür niteliği de taşıyor bu film. Edebiyat bakımından zannediyorsam en büyük atıflar bunlardır.
Biraz da büyülü gerçekçilik var. Aslında bundan yola çıkarak da en sevdiğiniz yazar Marquez <laughs> diyebilir miyim?
Evet, kesinlikle doğru. En sevdiğim yazar değil de çok fazla var en sevdiğim yazar ama çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir Marquez kesinlikle.
Peki bu büyülü gerçekliğe değinmişken biraz filmdeki metaforlardan da söz etmenizi istiyorum.
Onu herkes istiyor ama etmiyorum.
<laughs> Etmiyor musunuz?
<laughs> Buyurun, sorunuz.
Peki öyleyse şey söyleyeyim. Çekimler nasıl geçti? Çünkü çok kolay değil bir geminin üzerinde koca bir ekip.
Evet, çekimler 19 günde tamamlanmak zorundaydı. Bütçesel sebeplerden dolayı. Ve duran bir gemide çektik. Kartal açıklarında Prosperity diye bir gemide çektik. 25 bin tonluk bir kuru yük gemisi.
Oyuncuların birbirleri arasındaki iletişimleri çok iyiydi ve zannediyorum ki sizin de onlarla aranızdaki iletişim çok iyiydi. Bu filme yansımış. Oyuncularınızdan da biraz söz edelim mi?
Tabii, tabii ki söz edelim. Ben bu filmi yazarken Cenk karakteri için Nadir'i düşünüyordum. Nadir Sarıbacak. Hakan Karsağ'ı da Nadir karakteri için, Kamarot Nadir karakteri için düşünüyordum. Onun dışındaki oyuncularımız Kadir, Özgür, Osman abi, Seyitan hep ve diğer yan rollerimiz işte Baki abiler vesaireler hep böyle seçmeler ve elemelerle, seçmelerle belirlendi. Oyuncularla çalışmaktan çok keyif alan bir yönetmenim zaten. Oyuncu seven bir yönetmenim ve özellikle bu 6 kişinin arasındaki elektriğin de kendilerinden de kaynaklanmış şekilde çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Hala sürekli görüşüyoruz zaten. Nadir zaten benim 12 senelik dostum. İlk biz onunla Gevende'nin Çelik Çomak klibinde beraber üretmeye başlamıştık. Ve ondan sonra da benim son kısa filmim Rapunzel'de de beraberdik. Gişe Memuru'nda da zaten vardı. Sarmaşık'ta da vardı. Herhalde bundan sonra da hep olsun istediğim oyunculardan bir tanesidir. Diğer oyuncular da aynı şekilde öyle. Aynı şekilde mesela Serkan'la da bizim gişe memurundan başlayan dostumuz hala devam ediyor. Hala görüşürüz. Dolayısıyla hani böyle beraber olmaktan keyif aldığım insanlarla üretmeyi seviyorum. Aynı şey kurgucumuz için de söyleyebilirim. Evren Nuş için, Ahmet müziklerimizi yapan Ahmet Kenan Bilgiç Gevende'den bilirsiniz. Onun için de söyleyebilirim. Umut Şenyol ses tasarımcımız, Gökhan Tiryaki görüntü yönetmenimiz. Burada unuttuğum Tüm o insanlarla da mesela hala zaman geçirmekten keyif alırım. Ben bir şekilde yanında şımarabileceğim insanlarla çalışmayı seviyorum. O zaman daha verimli oluyorum. Ve o arkadaşlık ortamı zannediyorsam hani daha samimi bir ortam o yarattığı için daha samimi bir his de yaratıyor.
Bu da filme yansıyor zaten. Daha doğrusu o filmin o ritmine yansıyor aranızdaki iletişim. Ben şeyi de merak ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde daha çok yeni, çok yoğun bir süreçten çıktınız ama muhakkak sizin cebinizde hikayeleriniz vardır. Yola nasıl devam edeceksiniz? Neler bekliyor bizi?
Şimdi <clears throat> Antalya Film Forumu'nda da yeni yazdığım senaryoda ödül aldı. Kelebekler diye. Onun üzerine bir anda uğraşıyorum. Ne zaman ne olur bilmiyorum. Onun dışında bir tane daha var, başka bir şey. Fakat zannediyorsam komedi yapmak istiyorum. Bir tane komedi yapmak istiyorum. Yani iki tane psikolojik yönü ağır olan filmlerden sonra.
Aslında onlardaki amacınız da komedi miydi? Böyle bir açıklamanızı hatırlıyorum.
<laughs> O benim dalga geçtiğim bir cevaptı. O bir cevap yapıştı bana. Komedi yapıyorum da komik değilim, o yüzden siz psikolojik gerilim zannediyorsunuz dedim. <laughs>
<laughs> Evet.
Fakat Sarhoş'ta da esasında insanların güldüğü anlar var. O anları çok seviyorum ben.
Evet. Evet.
Yani seyirci güldüğü zaman çok güzel oluyor. Bir defa paranoya yok oluyor yani yönetmen olarak.
Evet. Evet.
Yani sevdiler mi sevmediler mi ne yapıyorlar diye. Bu sefer bir daha böyle hafif bir komedi yapmak istiyorum hakikaten. Ve mümkünse de böyle altı adamla falan olmasın. Çok sıkıldım adamlardan da. Gerçekten böyle hani bir araya gelebileceğimiz canımızı sıkmayan bir ortamda hakikaten çalışmak istiyorum. Yani şaka tabii, çok eğlendim. Fakat hakikaten altı adamla film çekmek biraz can sıkıcı yani.
Çok zor.
Bir noktadan <laughs> sonra sıkılıyorsun. Dolayısıyla daha böyle rahat bir film istiyorum.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kaldık ya la burada.
Vallahi aga iyi mi yaptık kötü mü yaptık akıllıca mı bilmiyorum ya.
Yüzler ve Renkler programımızın bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bölümümüzle ekranlarınızda olmak üzere. Hoşçakalın.